Trabzon Liman İşletmeciliği AŞ olarak Trabzon Limanı'nın 6. kez yapılan özelleştirme ihalesi sonucunda 21 Kasım 2003 tarihinde Albayrak Holding tarafından Trabzon Limanı'nın 30 yıllık işletme hakkı devralınmıştır. Yaptığımız işler şunlardır: Kılavuzluk, römorkaj, barınma, ardiye, terminal, gemilerdeki yüklerin boşaltılması, elektrik, su verme gibi önemli işlevleri yerine getirmekteyiz. Bunlar limanın tekel sahası içerisinde devlet tarafından daha önce yürütülmekte olan hizmetlerin işletme hakkı süreci içerisinde devralınmasıdır. Trabzon Limanı tarihi geçmişi 15-16. Yüzyıllara dayanmaktadır. Venediklerin ve Cenevizlerin önemli bir ticaret merkezi olan Trabzon ve limanı Orta Asya'dan gelen tarihi İpek Yolu'nun Avrupa'ya uzanılan deniz ayağını oluşturmaktadır. Bu itibarla tarihteki geçmişte üzerinde birçok planlar, projeler yapılan bir şehir olmuştur. Bugünkü modern Trabzon Limanı'nın temeli Atatürk'ün Nuhbe-i Amalim'dir demiş olduğu ancak 1946 yılında atılabilmiş, 1954 yılında da hizmete açılmıştır. İran-Irak Savaşı döneminde önemli işlevleri özellikle üstlenmesinden dolayı zamanın Başbakanı rahmetli Turgut Özal Trabzon Limanı modernizasyonu emretmiş ve bugünkü 400 metrelik tek rıhtımı 1525 metreye yükseltilmiştir. Aşılmaz denilen Zigana Dağları'nda Zigana Tüneli'nin aşılması dolayısıyla İran transit ticaretine de önemli işlevler kazanmıştır. 1988 yılında Trabzon Limanı deniz yurt kapısı olarak ilan edilmiştir. 1996 yılı yıllarda Türkiye'nin en büyük deniz yurt kapılarından biri haline gelmiş. Yaklaşık 160 bin yolcu giriş çıkışı sağlanmıştır. Trabzon Limanı Türkiye Deniz İşletmelerine bağlı bir bağımsızlık müdürlükken özelleştirme süreci başlamış. 1996 yılında başlayan bu süreçte yatırımlardan nasibini almaması dolayısıyla eldeki imkanlarla idare etmeye çalışıyorduk. Trabzon Limanı'nın 6. kez yapılan ihalesi sonucunda Albayrak Holding yaklaşık bugüne kadar 50 milyon dolarlık bir yatırımla Trabzon Limanı'ndaki elleştirme kapasitesini 3.9 milyon tondan 10 milyon tona, açık depolama kapasitesini 3 milyon tondan 5 milyon tona ve gemi kabul kapasitesini de 2000 adet yıldan 2500 adet yıla çıkararak devraldığımız tarihteki Trabzon'daki elleştirme tonajı 997 bin tonken bunu 3 katından fazla arttırarak 3.1 milyon tona yükselttik. Kamu döneminde 5.6 milyon dolarlık bir gelir elde etmekteyken biz bunu 20 milyon dolarlara çıkardık. Yani gelirlerimizde yaklaşık 4 katına yakın bir artırım söz konusu olmuştur. Kişi başına elleştiğimiz tonaj kamu döneminde yaklaşık 4000 ton iken özelleşmeden sonra bu 17.000 tonlara çıkıyor. Aradaki önemli bir değişim ortadadır. Bunun en büyük faktörü de kamu döneminde yapmak isteyip de yapamadıklarımızı yapma fırsatını bulduğumuz için eksikleri tamamladığımızda Trabzon Limanı dünya coğrafyasındaki özellikle Karadeniz bölgesindeki misyonunu kazanmaya başlamıştır. Bunu da her yıl artan bir ivmeyle beraber elleştirdiğimiz tonajlarda ortaya çıkmaktadır. Kaldı ki bunun yanı sıra 2011 yılında İstanbul'dan şirketin merkezini Trabzon'a taşıdığımızda Trabzon Limanı 2011 yılından günümüze kadar ilk 5 içerisinde bazen ikinci sırada olmak üzere kurumlar vergisinde vergi rekortmeni olarak tarihe, Trabzon tarihine geçmiştir. Ayrıca Trabzon Limanı Türkiye'de uluslararası liman ve kıyı tesislerinde 186 adet içerisinde tek borsaya açılma cesaretini gösteren bir kurum olmuştur. Biz birinci yılda vaat ettiğimiz temettü dağıtımının %70'i yerine ikinci yılda da %100'ünü dağıttık. Devam eden bu sene üçüncü yılda genel kurulumuzu yaptık ama pandemiden dolayı resmi ifadelerle ancak temettümüzün %25'ini dağıtma konumuna geldik. Bize kalmış olsa biz yine de %100'ünü dağıtmayı arzu ederdik. Bu tamamen yasal bir belirleme sonucu oluşmuştur. Dolayısıyla Trabzon Limanı tarihi misyonu sürdürmeye devam etmektedir. Biz dünya coğrafyasında özellikle kruvazer turizminde yer almak için Kanada'dan Atina'ya, Amerika'ya, Fransa'ya ve özellikle bu bölgede tek kruvazer liman olarak Med Cruise'e üye bir limanız. Bir adet kruz gemi varken biz bu çalışmalarımız sonucunda kruz gemi sayısını 40 adetlere çıkardık. Süreç içerisinde önemli projelere ev sahipliği yaptık. 2004 yılında British Petrol'ün Hopa açıklarındaki Hopa 1 derin deniz sondajındaki petrol aramasıdır. 2010-2011 yıllarında ise Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Sürmene açıklarındaki Sürmene bir derin deniz sondajı ve Afganistan'daki bulunan NATO'nun İSAF kuvvetleri içerisinde yer alan Alman silahlı kuvvetlerinin Trabzon Limanı üzerinden buradan gemilerle Almanya'ya gitmesini sağlamaktır.
Karadeniz yolculuğunuz hayırlı olsun.
Son dönemdeki önemli çalışmalarımızdan biri de Fatih sondaj gemimizin Trabzon Limanı'nda ağırlanmış olmasıdır. Sökülmesi gereken kulelerin Haydarpaşa Limanı'nda söküldükten sonra buraya bir barçla getirilmesinden sonra Trabzon Limanı'nda kurulan 160 metre boyunda ve uçakların rotasını değiştiren bu vinçle beraber montaj gerçekleştirip Trabzon Limanı'ndan avara edilen Fatih sondaj gemisi Sakarya açıklarında, yani Tuna 1 denilen lokasyonda gazı bulmuş olmasında bizim de Trabzon Limanı olarak, Trabzon Limanı İşletmeciliği AŞ olarak bir payımız olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bu bizi çok memnun, mutlu, bahtiyar etmiştir. Trabzon Limanı İşletmeciliği AŞ %39,5 halka açık Albayrak Holding ailesinden oluşan bir şirkettir. 2019 yılındaki net karımız 50 milyon TL civarındadır. Biz bir önceki yılla oranlamaya kalktığımız zaman özellikle pandemi süreci içerisinde ilerleme kaydetmişiz. Önemli artışları da beraberinde getirmişiz. Bu itibarla limandaki her türlü pandemiye karşı tedbir almak suretiyle çalışmalarımızı aksatmadan sürdürmüşüzdür. Trabzon Limanı bulunduğu coğrafyadaki siyasi ülkeler arasındaki bağlantılara rağmen önemli ilerlemeleri beraberinde getiriyor. Bölgesel olarak önemi çok önemlidir. Trabzon Limanı uluslararası TRSK, yani Doğu Batı eksenindeki yollar üzerinde, aynı zamanda Nostrak dediğimiz kuzey-güney ekseni üzerinde Rusya, İran üzerinde yer alan önemli bir kesişim noktasıdır. Bir tek eksiğimiz marka bir şehir olan Trabzon'da demiryolunun eksikliğini biz zaman zaman hissetmekteyiz. Bugünlerde süren ama ila nihayet devam etmesi düşünülmeyen Irak'taki ve Suriye'deki çatışmalar, İran'a yapılan ambargolar elbette ki bizim handikaplarımızdandır. Eğer bunların durması halinde Ordu, Mersin arasındaki tarihi yolda bitmek üzeredir. Bu Trabzon Limanı'na da büyük ivmeler kazandıracaktır. Trabzon Limanı'ndaki yapılan yatırımlar sonucunda özellikle konteyner trafiğini Trabzon Limanı'na getirmek suretiyle Trabzonlu ihracatçının ayağına İstanbul'dan, İzmir'den ya da Mersin'den gitmek yerine hizmeti Trabzonlu ihracatçıların ayağına getirdik. Aynı zamanda bölge coğrafyasında önemli madenler vardı. Özellikle Gümüşhane, Bayburt, Erzincan ve Erzurum tarafından çıkartılan madenler Trabzon Limanı'na gelmek suretiyle buradan dünyanın her tarafına, özellikle Çin'e ihracatları gerçekleştirilmektedir.
Bu itibarla bölge ekonomisine önemli katkı sağlamaktadır. Bizim önemli hedefimiz 17 yıldır mücadelesini vermiş olduğumuz İran transit ticaretinin Trabzon limanına yeniden geri kazandırılmasıdır. Gelecekteki beklentilerimiz Amerika'nın İran'a uygulamış olduğu ambargonun kalkması suretiyle halen yapımı sürmekte olan ve 2022 yılında bitirilmesi planlanan Zigana geçidinin ve Kopdağ geçidinin tünelle geçilmek suretiyle Trabzon'dan Gürbulak'a bir otoban haline gelecek yolda transit taşımacılığı çok önemli ölçüde ivme kazandıracaktır. Transit ticaret dediğimiz zaman Trabzon'un hinterlandında bulunan şehirlere bir göz atmak lazım. Trabzon'dan tırın tekeri döndüğü zaman buradan önce Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Ağrı ve Gürbulak sınır kapısına kadar olan 550 kilometrelik mesafe içerisinde yüzlerce irili ufaklık yerleşim yeri vardı. Ne yazık ki İran ambargosu bu bölgedeki bu transit ticareti önünde önemli engel teşkil etmektedir. Bunlar aşıldığı takdirde slogan haline getirdiğimiz 100 bin kişiye iş, aş, ekmek sloganımızı biz gerçekleştireceğiz.